Merhaba değerli izleyenler, Nursel Baylan ve Webvizyon TV ortak yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz ise Karabük Belediyesi Camisi'nin müezzini Cafer Çayır. Kendisi 40 yıldır Osmanlı dönemine ait antikalarla evinin 3 odasını müzeye dönüştürdü. Ve bu müzeleri bugüne kadar da çok güzel bir şekilde korudu. Öncelikle kendisini yakından tanıyalım ve antikalar hakkında bilgi edinelim. Merhabalar Cafer Bey.
Merhabalar.
Programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Sizi biraz yakından tanıyalım.
Ben Cafer Çayır, Karabük Merkez doğumluyum. Yani ortaokul yıllarında bu antika merakım başladı. Lise yıllarında derken işte evlendikten sonra falan. Yani babamın bakkalı vardı Karabük Merkezi, Arif Bakkal. Bakkalda işte pul koleksiyonu, efendim para koleksiyonu, onlarla başladık derken devam etti. Daha sonra antikaları satın alarak eş, dost, akrabalarımız bana işte bu işin ticaretini yapmadığım için onlar koydular. Ben yani her zaman evimin bir tane odası antika odasıydı. Daha sonradan büyüttüm tabii. Yani bir etnografi müzesi şeklinde de düzenleme yaptım sayılır. Yani yine buraya koyamadım kilim dokuma tezgahları, efendim Osmanlı karyolalar, efendim vitrinler, dolaplar, sağda solda işte at arabası tekerlekleri, efendim saman arabaları. Hepsi işte yani bir Karabük'ümüze ait bu malzemeler, eşyalar.
Osmanlı dönemimize ait ama değil mi?
Tabii Osmanlı döneminde yani Karabük'ün ilk kurulduğu yıllarda özellikle. Mesela Bahattin Gazi Hazretleri Karabük'ün manevi mimarı. Ona ait bir köşe oluşturduk. Ondan başka yine müzemizde Elbap şehidimiz Umut Aytekin, bizim aile dostumuzun rahmetli oğlu. Allah nur içinde yatırsın. Onun eşyalarını koyduk.
Çok manidar gerçekten de.
Evet. Onun haricinde Arif Bakkal dedemizin kendisi de ustaydı, marangozdu. Onun eşyalarını koyduk. Efendim yani etnografya müzesi olmayı hak ediyor bizim müzemiz, öyle diyelim. Yani geçmişimizle geleceğimiz arasında bir köprü oluşturmayı hedefledim her zaman için. Hiç asla ticaretini düşünmedim. Düşünmüyorum da. Yani biz biliyorsunuz atalarımız, nelerimiz, onlar çalışarak, didinerek bu günlere geldiler. Hep buradaki eşyalarımızın ayrı bir hikayesi var. Hepsinin ayrı bir hikayesi var. Mesela 1870 yılında şekerler tesislerinde Şekerler Petrol'ün ilk şeker ticaretine başladıkları şeker kazanı.
Yine onun ağırlık birimleri. Efendim Karabük'ün ilk kurulduğu yıllarda Karabük'ün ilk evinin çatısının el yapımı bunlar kiremitler.
Kiremit. Kiremitleri.
Bunlardan yine 250-300 senelik. Yani bu şekilde eşyaları toparladık. Efendim geçmişimizle geleceğimiz arasında bir köprü oluşturmayı hedefledik. Böyle devam ediyoruz.
Cafer Bey, şöyle baktığım zaman gerçekten bu eşyaların Osmanlı döneminde olduğunu düşündüğümüzde şu ana kadar gelmesi gerçekten çok büyük bir ilgi uyandırıyor insanda. Hani bir tarihe şöyle insanlar gidip geliyor gerçekten de o anı yaşamasak da yaşamışlığı hissediyoruz sayenizde gerçekten çok muhteşem güzel bir düşünce olmuş. Bu açıdan da sizi gerçekten tebrik ediyorum ki bu zamana kadar koruyabilmişsiniz.
Bir örnek verebilir miyim?
Ve bakar mısınız 1811 yani 1811 1850'lere dayanıyor.
Yılına ait Hacı Kerim Ağa. Burada Osmanlıca yazılı.
Yani
Evet, bu da 1850 yılında Nergis Hanım'a özel yapılmış bir tas.
evet
Üzerlerinde yazısı var, tarihleri var. Yine aynı zamanda şifa tası içinde Yasin Şerif yazılı.
ve gelecek neslimizi de düşünmüşsünüz. Hani onlara da bir köprü olması için bunları gerçekten çok güzel kurmuşsunuz.
Aynen.
İnsanı çok duygulandırıyor şöyle baktığı zaman. <laughs> Mükemmel olmuş gerçekten tebrik ediyorum sizi bu konuda da.
Bana destek verenlere ben teşekkür ederim. Yani şimdi bu işin ticaretini yapmadığımız için akrabalarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız buraya eşyalarını koyuyor. Hepsinin de ayrı bir hikayesi var. Onların defterlerini tuttuk. Mesela Arif Bakkal dedim rahmetli Karabük'ün ilk esnaflarından. Onun eşyalarını burada yaşatmaya çalışıyorum. Yani kendimizce bir şeyler yapıyoruz.
Çok güzel bir davranış olmuş gerçekten de. Dediğim gibi yeni neslin de bunları görmesi gerekiyor. Tarihimizde neler geçmiş, nerelerden geçmiş, neler yaşanmış. Ayrıca şehidimizin dediğiniz gibi eşyalarını görmek de insanı ayrıca duygulandırıyor. O da çok güzel bir davranış olmuş. Eskiye, çok çok eskiye dayanan eşyalarımız var.
Eski sandıklı dikiş makinesi kollar çevriliyor.
Evet, evet.
Yine dibek tahtası dediğimiz.
Ve çok sağlam.
Evet, yaklaşık 250-300 senelik.
Gerçekten çok sağlam yani tahta yani.
Halen de yaşatıyoruz.
Sonuçta bir tahta ama yani betondan daha sağlamdır belki yani.
Evet. Yine hamur yoğurma teknemiz mevcut.
Yeni yeni olan hiçbir şey.
O da aynı şekilde 250-300 senelik.
Evet. Gerçekten de çok güzel.
Burada omuz terazilerimiz, Osmanlı terazilerimiz, kazanlarımız.
Çocukluktan gelen bir heves miydi?
Yani çocukluktan tabii ki. Yani işin doğrusu da şu. Biz
Pul koleksiyonuyla başladınız.
ondan da öncesine dayanıyor aslında. Biz Karabük merkezde doğduğumuz için biz köye yani köy hayatını bilmedik, bilemedik. Rahmetli dedem köye falan giderlerken biz de peşlerinden gitmek isterdik. Daha işte 3-5 yaşlarındayken falan bizi götürmezler. Onların hep böyle işleri güçleri vardı. Yani köy bizim için bir ütopya idi.
Sonra işte daha sonralara gittiğimiz zamanlarda köyün değişik eşyalarını, efendim konaklarını gördük. Oradan gelen bir merak diyebilirim. Yani biz köye gidemedik ama köye getirdik. Belki de öyle söyleyelim.
Çok güzel. Tarihi getirmişsiniz.
Tarihi getirdik.
<laughs> Köyde.
Yaşatmaya çalışıyoruz, evet.
Çok güzel olmuş gerçekten de. Peki buradan izleyicilerimize, yeni neslin de söylemek istersiniz bu tarih dolu o odaların hakkında mesela sizler.
Söyleyebileceğim tek şey şu. Yani bu eski eşyalarımızı şimdi günümüzde hiçbirisi kullanılmıyor. Bunların hepsinin ayrı bir hikayesi var. Yani onların hangi ortamlarda mesela bir yayık dediğimiz onun içinde yoğurt çalkalanıyor ve tereyağı elde ediliyor biliyorsunuz. Oralardan 2-3 aile buradan geçimini sağlamış. Kilim dokuma tezgahında 3-5 aile geçimini sağlamış. Şimdi günümüzde hazırcılık var.
Evet.
Ben yetkililerimizden tavsiyem yani bunları bir hiç olmazsa yani etnografya müzesi şeklinde yaşatabildiğimiz gibi dijital ortamlara da aktaralım. Biz kendimiz çoğu eşyaların nasıl kullanıldığını bilmiyoruz. Yaşatalım yani biz Osmanlı torunlarıyız.
Evet. Daha geniş bir kitleye yayalım diyorsunuz.
Hatıralarımıza tabii hatıralarımıza sahip çıkmamız lazım.
Tabii ki.
Onları gelecek nesle aktarmamız lazım, öğretmemiz lazım. Bunların hepsi birer ders niteliğinde belki de olması lazım.
Evet, gerçekten mükemmel. Doğru söylüyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Yeni eşyalarımızdan bence bunlar daha sağlam. Yani yeni yapılan, yeni dijital eşyalardan dediğiniz gibi yani eski nesil eşyalar gerçekten daha sağlam görünüyor. Öyle değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Sonradan her şey taklide döndüğü için mi acaba?
Tabii ki. Aynen, aynen.
Aynen, her şey taklide döndü.
Tabii.
Peki ben size çok teşekkür ediyorum. Sizi tanıdığımıza çok memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.